Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni hile indirdim. Bakın. Harika hile bu. Harika hile. Bak gördünüz mü? Bu hile geliyor ve bu bizi harika çıkarıyor. Ben hiç bu hileyi yapamamıştım ve yaptım sonunda. Başardım ve artık her şeyi açabiliyorum. Bak gördünüz mü, bir sürü hile var, onların ne işe yarayacağını söyleyeceğim. Söyleyeceğim bunu. Abi ben bunun olduğunu bilmiyorum. Oo, bu bize para mı veriyor? Oha! Oha! Bize para veriyor. Bu bize para veriyor abi. Gördünüz mü? Neyse bunu açalım bakalım, bir sürü paramız olsun. Aga bu ne yapıyor? Bu doğru mu keşfediyor? Dur, bu doğru mu? Abi bu bize bir sürü para veriyor. Bu bize bir sürü para veriyor. Belki alalım. Belki açalım ya. Bu yine ne işe yarıyor? Oha! Şu veriyor. Oha! Oha! Ha, uçuyorum, uçuyorum. Vay canına. Aa, burada ne var? Bu ne lan? Bu ne lan? Neyse bir şey. Her şey işte. Ben veriyorum. Oha. Uhu. Çok hızlıyım. Uçuyorum ben, uçuyorum. Bu hile harika. Bence bunu açmayalım. Bence bu harika bunu. Benim deneyecek sırada. Bu her şeyi tekrardan mı? Ne oldu lan bana? Ben uçuyorum ya. Beni vur gel lan. Kanka. Nereye gidiyorsun? Kanka iyi misin? Adana araba çarptı. Neyse boşver. Tekme atağını dinleyecektim abi. Tekme atağını hangisiydi? Onu bilmem lazım. Bu ne? Abi bu ne olduğunu söyler misiniz? Lütfen bunu anlamadım. Belki şöyle yapalım. Bence 6-7 yapalım. Tamam, dur 6-7 yapmayalım.
Dur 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 dur. Polisler mi geliyorlar? Kim bunlar? Hiç kimse gelmiyor. Abi tekme atan nerede? Onu da deneyecektim. Tekme atan bu mu? O ne? Hayır, bu tekme atan. Ona da araba çarptı. Peki bu tekme atan mı? Ay dur dur dur. Ama bu da tekme atan değil ya. Hangisi tekme atan? Ya oğlum bu tekme atan değil. Tekme atanı ne? Aa. Bu ne? Bu ne?
<laughs> You're funny. You're funny.
Bu ne? Oha, burada somit bile koymuyorlar. Bu ne lan? Oha, somunu koydum ben. Bu ne lan? Somunu O ne lan? İskelet yanına gelin. İskelet ne yapıyor, manyak mısın? Ana. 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 Al sana lan. Eşek. İskelet ne yapıyor? Manyak mısın? Niye beni yanına gelin? Abi git iskelet. İskelet git diyorlar. Git gelme. Gelme iskelet. Dur bence bunu 100. Dur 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 dur. Hı, hı. Doğru. Bu bizim ne işe? Ben bunu. Bu tekme atan mı? Bu tekme a. Adam bisiklete çarparken öldü. Çarptı. Bu tekme atan mı?
You need to grow up.
Bunun ne işe yarayacağını bilmiyorum.
You need to grow up.
O. Odana koydum ben.
Hey, you need to grow up.
Adamlar nerede? Oo, bir sürü adamlara koydu. Ne yapıyorsunuz beyler?
Wait a minute.
Tamam. Adamı. <coughs>
You're so Hi there. No, you're funny.
Bu da tekme olan değil abi.
You're funny.
Hangisi tekme olan hiç bulamıyorum. Neyse bir tekme olan nereden bulacağım?
Wait a minute.
Aha, tekme olan bu. Tekme olan bu abi, buldum buldum. Buldum abi, buldum. Tekme olan bu. Tekme. Tekme olan buldum abi. Gerçekten. Tekme olan bu. Neyse artık koşalım. Bir yerlere gidelim. Dur. Nerede? Burada. Çık lan, nerede bu? Şuraya gidelim burada. Bana çarpın giderim abi. Arabaya gerek yok. Hu hu. Onun için gidiyorum. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok. Lan market, aha burada. Burada bir şey alacağım. Ne yapıyorsun ya? Vurdum manyak. Karnına vurarım sana ne? İstediğim kadar yaparım. Dur. Paramı geri aldım. Kimse alacağım. Bu ne? Oha. Bana mum verdi. Bana ne işe yarayacağını bilmiyordum. Ama sınırsız mermi var mı? Sınırsız mermi istiyorum. Ama sınırsız, bu sınırsız. O zaman asıl sen. O zaman kötü benimsin. O zaman sen de sus. Oğlum bu gerçekten yine harika. Ben bu hileyi sevdim. Sınırsız mermi almak istiyorum. Sınırsız mermi. Abi sınırsız mermi alalım ya.
Oha! Sana nasıl Robux bunu? Benim Robux'um
Şuradan geliyorum yine. Uçuyor. Kaçma lan. What the?
Oğlum sen dersin. Çok nasıl?
What the hell? Kaçma lan, kaçma bak. Patladı araba, patladı araba, gitti araba. Ne oldu lan? Ay bana elektrik çarptı. Tamam. Her yere gidelim bakalım.
Elif Hanım.
Hilelerde severim.
Gel bak.
Hileleri severim zaten.
Gelsene.
Uçuyorum gidiyorum.
İlaç vereyim sana kucalardan gel. Çocuğuma bir ilaç vereyim.
Peki başka hile ne işe yarıyor? Bu ne? Bu ne, bu geldi? Bunun ne işi var, ne işi?
Minecraft'ı da bilir, ağzını yedim. Geliyor.
O ne lan? O ses ne lan? Ses geldi. Burada her şeyi yapabiliyorum. Bu şarabı ben istemem. Lan yasası buradan kaldı. Abi eşek mi ne yapayım? Bunu mu yapayım eşek, ne diyorsun? Abi yasası kaldı. Ne yapacağım? Yasası buradan kaldı. Yasası sıkıştı. Dur tekrardan. Hayır. Hayır. Hayır, yası buradan kaldı. Ya ben yasayı nasıl yok edeceğim? Şöyle küçültelim.
Oo.
Yası git. Neyse abi ya, alanın boş ver.
Kötü Mehmet ne yapıyor?
Geçen.
Yası buradan kalsın.
Oha, bu çok kırdırıyor.
Aferin benim kızıma. Nasıl yuttular? Ah.
Bak şapkası gidiyor bu.
Sırf denemek için geldim çünkü.
Tükürdüm.
Ölmezsin. Ölmezsin.
Ne yapıyorsunuz lan manyak?
Mehmet Bey. Kötü Mehmet.
Marketten hiç kimse gidelim. Vay canına. Merhaba kanka.
Geçti mi? Nereye tükürdün?
Ne yapıyorsun lan?
Hani?
Aha, look ettim, yok oldu sonunda.
Göremiyorum ki.
Sıra gördün mü?
Gel sana nereye götüreceğini biliyorum.
Ah, malzemem bitti.
Nerede abi bu ev nerede? He? Gel buraya bakalım.
Neyse.
Seni alıp biri...
Tamam.
He.
Nerede sana? Işık neredesin?
Ah.
Adam yok oldu lan, nerede bu?
Neyse almak için gidelim mi?
Neyse boş ver, adam yok oldu.
Bakkaldan almaya gidelim mi?
Adam
Hı? Sen gelmeyecek.
yoksa buraya mı uçup gitti? Lan ne oldu?
Geliriz tabii.
Bana bir şey oldu diye sandım ha.
Yapmamış.
Ben onu oraya gideceğini biliyorum.
Wow.
Ben bu kankanı buraya atarım.
Yemeklere bak lan.
Kocaman bakkala gidelim artık.
Hadi bakalım. Aa.
Olur mu?
Ama tamam söyleyeyim.
Kopacağım.
Beraber gidelim işte.
Hayır ya.
Ama ben korkarım, tek gidemem.
Hayır.
Lütfen.
Çiro, çiro, açı.
Hayır ya.
İyi, otur o zaman. Hadi yürü, beraber alalım işte.
Tom, tom.
Hayır ya.
Toin, toin.
Ben bunlara...
What it is?
Bunu... İskelet nerede? O sonunda da iskeleti koydum. Al bakalım. Al, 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 al. İskelet.
Oh.
İskelet. İskelet.
Not fine.
Am. What the? Aa, ya düştüm ya. İskelet nerede? Oğlum kocaman. Oğlum bu ne, kocaman ateş mi? Bu ne oğlum hepsi?
Evet.
Ya bak bak.
Ay.
Aşağı attım onları. Bu hile gerçekten harika. Ben bu hileyi severim. Buraya basınca birisi burayı götürüyor. Marketi götürüyor. Havaya mı uçuruyor bu birisi?
Ton, ton.
Bam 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 bam. Burada yeni silah tabancası var. Neyse abi bu ne? Kocaman bir ateşi atlattı bu. <laughs> Oo. Bunun bizim bundan kocaman bomba var mı? Bomba var mı? Bomba var mı? Yok. Abi şuna bak. Abi şuna bak, kocaman mermi.
Nice try.
Oğlum kocaman mermisi atıyor diyor. Vay canına. Allah'ım bunu almam. Allah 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 Allah. Patladı.
Ciro, Ciro, açtı.
No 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 istemem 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 istemem. Hadi. Uçuyor. Uçuyor. What? Uçuyor. Vay vay vay. Vay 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 vay.
Tony, Tony.
Seni battalağını ettik. Anam.
Unuttum.
Adana araba patladı. Tamam. Patlasın. Uçuyor. Burada bana yok varmış. Almayalım. Neyse almış. Bakalım orada yaparsam para da veriyor mu? Bir sürü para veriyor mu? İşe yarayacak mı? Deneyelim bakalım abi. Değil. Artık bir tane paranı aldım.
Tabii.
Yo, bir tane daha bir sürü para vermiyor.
Tabii.
İşe yaramadı.
Ya,
Ben ne yapıyorum?
ya niye saldırıyoruz ya?
Ama muslar niye olmuş? Musları yiyecek mi ben abi muslar? Abi muslar kül olmuş. Ne olmuş musları? İğrenç gibi. Lan iğrenç gibi olmuş, çürümüş. Burayı da Adana koyalım. Adana ağaçı düşürelim. Nerede bu? Nerede bu Adana? Düştü adam. Oha istediği kadar. Ben kızı buraya giderim.
Ya
Ne yapıyorsunuz lan?
ya gözünü açtırsın. Salak çıktı bak oyundan.
Elif Hanım gelmiyor mu sen şöyle?
Hayır.
O zaman sesini kapatın o zaman, tamam mı?
Evet. Benim Ya tamam.
Ben adamı buradan nasıl atacağım bak işte. Adamı buraya getirdim. Sen ne işin var senin burada? Aa kaçıyor kaçıyor, hayır. Ya kaçtı. Ya öf. Neyse yine de sana. Neyse yine de bunu giderim. Kaçma lan eşek. Dışk. Hayır aşağı düşmedi, işe yaramadı bu. Oğlum ışık niye işe yaramadı bu? Aşağı düşmedi. Dur ya da şu. Dur ya da bunu oraya getirelim. Aşağı düştü seninki de. Dur. Lan. Yok oldu ışık. Neyse. Burada gizli bir yer varmış. Oğlum gizli bir yer. Ev varmış burada oğlum. Burada eve ne işi var acaba? Gideyim. Abi şey buraya ev. Abi bu ne lan? Abi gizli ev varmış. What the hell? Neyse abi oyundan çıkın. Bence savaş oyunlara girelim. Hadi bakalım. Evet ismini, evet geldik. İsmini yazdım. Bana harika olduğunu söyleyecekler. <laughs> Bakalım. Hadi bakalım. Şu oyunu girelim. Başladı oyun, başladı. Ne bana hayır olmadı? Allah Allah. Neyse bana kesin gelmedi bakayım. Abi niye gelmiyorlar? Eğer gelmezseler de burada saat bitecek. Abi hiç kimse gelmiyor ki. Alo. Alo. Kimse yok mu? Ya savaş oyunlardan gelmediler. Savaş oyunlarda hileden gelmemişler maalesef. Neyse bunu oynayalım ya. Yapacak bir şey yok. Başka oyunlara girelim, bunlara bakarız. Bak like atmazsanız, abone olmazsanız bu da sizi bu hile öğretmem bak söyleme. Bak. <coughs> Neyse abi ben gidiyorum ben de. Neyse abi ben gidiyorum. Ben de bu hileden oynayacağım video bitireceğim. Yeter artık boyum bitti. Arkadaşlar sizler de like atmayı, kanalıma unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve de siz bu hileden mi oynayacaksınız yoksa adamın hileden mi oynayacaksınız? Hadi bakalım. Hepinize bay bay, görüşürüz. Dur.